Akel'den termostatlı, otuz beş litrelik midi fırın iki yüz otuz lira. Keramika'dan dekorlu, altı parça seramik tatlı kase seti yirmi iki lira. Paşabahçe Didim serisinden, ikili yaldızlı kare sunum tabağı on dört lira. Papilla Nirva serisinden, granit efektli cezve, dört fincan kapasiteli yirmi beş lira. Güralbon serisinden, on dokuz santimlik ikili porselen kayık tabak seti yirmi lira. Avox Solid serisi bin sekiz yüz watt gücünde, elektrikli su ısıtıcısı bir nokta yedi litre kapasiteli seksen lira. Kulplu, altın işlemeli, on iki parça çay takımı altı kişilik kırk lira. Neva'dan lüks çelik, aile boyu çaydanlık takımı yüz elli lira. Metal gövdeli, üçlü cam sarkıt avize altmış lira. Ne gelsin söyle o gelsin diyoruz, gelmesini istediğiniz ürünleri yorumlara mutlaka yazıyoruz. Lavdan damla dekor, renkli cam altı parça bardak takımı yirmi bir lira. Berlin Vista serisinden, üçlü çelik tencere seti on sekiz, yirmi iki ve yirmi dört santimlik üç tencere iki yüz otuz beş lira. Paşabahçe Elsi serisinden, dörtlü çerezlik kase takımı yirmi üç lira. Mehtap'tan yirmi altı santim çapında renkli fırın tepsisi, iki farklı renk seçeneği ile her biri yirmi üç lira. üç bölmeli yirmi altı santim çapında, oval fırın kabı yirmi lira. Standlı lüks, yedi parça baharatlık takımı altmış lira. Lüks metal peçetelik çeşitleri on lira. Berlin'den ikili çok amaçlı mini çelik tepsi on lira. Bambu tepsili ve kapaklı porselen kahvaltılık takımı kırk beş lira. altı parça renkli melamin on üç santimlik, çerezlik ve sunumluk seti on lira. Paşabahçe Aurora serisinden, üçlü oval servis tabak takımı yirmi beş lira. Gelmesini istediğiniz aktüel ürünleri yorumlara, bizi hangi şehirden izliyorsanız onunla birlikte yazın, hepsini tek tek okuyorum. Çiçek desenli yirmi iki santim çapında, ayaklı emaye süzgeç kırk beş lira. Ahşap kapaklı dörtlü saklama kabı seti yirmi beş lira. Paşabahçe İkonik serisinden, üçlü su bardak takımı altı lira. Metal ayaklı, yetmiş santim çapında dinamik orta sehpa yüz lira. Metal çerçeveli kırk santimlik cam sunum tepsisi otuz üç lira. Sigma Glass'tan, füme ayaklı altı parça su bardak takımı elli lira. Boy aynalı dört raflı lüks kitaplık raf seksen lira. Üçlü kulplu, desenli metal baharatlık takımı on lira. Ağaç desenli, iki parça kase seti on üç lira.
Dikdörtgen sızdırmaz saklama kabı, dört buçuk litre kapasiteli fiyatı ise on lira. Silikon kaplama, sıvı sabunluklu mutfak organizeri yirmi lira. Kedi standlı, tuzluk biberlik seti farklı model seçenekleri ile on beş lira. Keramikadan kalp çerezlik çeşitleri, her biri on lira. Sızdırmaz kapaklı, iki yüz elli mililitre kapasiteli desenli cam yağlık çeşitleri her biri yedi lira. Fakir Kafemut serisinden, üç yüz mililitre kapasiteli elektrikli cezve seksen lira. Videoya beğeni atıp kanalımıza mutlaka abone olun, desteklerinizi bekliyorum. Gelmesini istediğiniz ürünleri de yorumlara yazmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere, hoşça kalın.